Bu gösterdiğim hareketin püf noktası hastanın beliyle zemin arasında boşluk kalmamış olması.
Anladım hocam.
Bir de dediğim gibi her hareket 10 tekrar. Anlaşıldı değil mi? Dilan, anlaştık değil mi? Bugün keyifsizsin. Ne oldu? Ters giden bir şey yok değil mi?
Yok hocam, yorgunum sadece.
Yarın bakalım istersen kalan hareketlere.
Yok yok hayır. Tekrardan gösterin hatta. Ben telefonuma kaydedeceğim.
Tamam. Sen nasıl istersen. İlk hareketten başlıyoruz o zaman. Hareketler bu kadar.
Hepsini kaydettim hocam.
Güzel. Şimdi muayene için Kudret Bey'i bir doğrultalım.
Ben hallederim.
Merhaba Metin Bey.
Merhaba.
Nasıl geçti tedavi?
Gayet iyi.
Hocam oturmaz mısınız? Bir şeyler ikram edelim.
Metin Bey'i daha fazla tutmayalım. İşi vardır.
Ben de onu söyleyecektim. İşlerim var. Çıksam iyi olur.
Babamla ilgili bir durum olduğunda telefonum size var. Beni arayın. Eşim her zaman uygun olmayabilir.
Peki.
Sen kal. Metin Bey'i ben uğurlarım.
İyi günler.
Hocam, konuşamadık. Esra Hoca nasıl?
Gayet iyi.
Esra Hoca, Metin Hocamın nişanlısı. Benim de çok değer verdiğim bir insan. Doğum günü için aldığınız kolyeyi beğendi mi?
Evet. Bayıldı. Anlamlı bir hediye olsun istiyordum. Sanırım başardım. Fakat o kadar uğraşarak yazdığım notu kaybetmişim. Galiba bir yerlerde düşürdüm.
Sahi mi? O not kim bilir nerelere nasıl gitti? Kim bilir kaç kalp kırdı.